Arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine aldığım hediyeler gösteriyorum. Orada üzerimdeki ve altındaki de yeni. Altını görmüyorsunuz. Altın. Şort etek. Üzerimin Barbie şeyi hala duruyor. <laughs> Barbie yazıyor burada da. Barbie o kadar çok sevmiyorum ama olsun. İlk olarak birinci hediyemiz bu. Ay yanlış, o da var ama. Birinci hediyemiz bu. Böyle bir tane tişört. İkinci hediyemiz az önce gösterdiğim. Üçüncü hediyemiz böyle bir tane Barbie. Çok sevdim diyemem. Çok sevmedim de diyemem. Hayır, sevdim de yani oyuncak saçma gelmiş. İşte bu en şeyi takı toka şeyi yapıyoruz. YouTuber'larda bir ara çok ünlüydü sanırım. Her şey ne oluyor? Böyle takı yapıyoruz, takı yapıyoruz. Her şey ne olduğu için. Bilmiyorum. Sıra böyle bir tane Barbie şeyinden. Ya Barbie çıktığını farkındayım ama birazdan kremlere boğulacaksınız. Böyle bir tane defter var. İçini açamam. Günlük o. Arkadaşlar dünyanın en komik hediyesi. Çöp. Burada tabii ki çöp değil. Ee, bir tane ne yazıyorum? Monopol çöpçü masaüstü kalemlik yazıyor. Bak şimdi şunu okuyalım. Arkadaşlar en işe yarayacağım ve en iyi arkadaşım aldı sizin. Barbie de iyi bir arkadaşım aldı. Böyle bir tane cüzdan almış. İki tane de var içinde. Bir tane krem boğulması geliyor. Bir tane böyle bir tane ışık almış. O kadar güzel aydınlatıyor ki. Gerçekten çok güzel aydınlatıyor Defoş. Arkadaşlar burada kalsanız YouTube kanalı lütfen.
Bunu şimdi koyuyoruz. Arkadaşlar yirmi dört tane kalem aldı arkadaşlar. Tabii sadece yirmi dört değil. Benim bundan yüzlüsü var. İçin göstereyim, hiç açmadım. İçinden böyle bir şey çıktı. Ve Teen yazısı. Teen yazısı. Çok az diyor. Şeye göre, inanılmaz göre çok az. En son bıraktım hediye. Burada. Arkadaşlar yüzüm gözükmüyor. Kusura bakmayın. Böyle bir tane suluk. Arkadaşlar bu kadardı. Yani alınan şeyler bu kadar. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de bildirim açın. Yani ding dong.